Şimdi de Sağlıkta Kalite Derneği Proje Koordinatörü Sayın Zeliha Silleli Ünal'ı sahneye davet ediyorum.
Sağ olun, çok mersi. E, merhabalar, e, İzmir'den selam, sevgi e, getirdim. Öncelikle Sağlıkta Kalite Derneği'nin yönetim kurulu üyelerimiz ve gönüllerimiz adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. E, bugünkü birlikteliğimizde bizim Umut Atölyesi Evlerimiz, İzmir'de gerçekleştirdiğimiz Umut Atölyesi Evlerimiz projesini örnek olarak sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ee, öncelikli olarak biraz neden kurumsal sosyal sorumluluğa bizim sivil toplum tarafında ihtiyacımız var? Çok kısa bir giriş yapıp biz bu projeyle hangi ihtiyaca çözüm bulduk? iki bin on altıda başlayan projemiz bugüne kadar neler kazandı? Nereden nereye geldik? Ve bu projemizin sürdürülebilirlik boyutunda neleri planlıyoruz? Onları sizlerle paylaşacağım. Hepimizin bildiği gibi daha çocukken, lisedeyken, üniversitedeyken iki bin otuz, iki bin kırk, iki bin elli böyle çok uzak, görür müyüz, göremez miyiz bilemediğimiz bir süreçti değil mi? Şu an rakamlara baktığımız zaman iki bin otuzda dünya nüfusunun geldiği nokta, enerji, suya olan ihtiyaç, gıda ihtiyacı artacak ve bu maalesef değişmeyecek. Yani bu biraz bir yerde duracak, azalacağız. Hani, e, sabah örnek verildi, dinozorlar gibi hani, e, değişime ayak uyduramayanlar gidecek, yeni bir şey. Hayır, bu gitgide artarak devam edecek ve bizim aslında sorunlarımız da artarak ve artarak devam edecek. Ve ben kendimizi toplum olarak, iş dünyası olarak, çünkü insanın olmadığı, suyun olmadığı, enerjinin olmadığı bir toplumda üretmek, tekstil sektöründe üretimi devam ettirebilmek, herhangi bir şekilde enerji sektöründe çok mümkün olabiliyor mu? Hayır. Bu durumdan beraber kurtulmamız için ben özel sektör, sivil toplum ve kamu işbirliğinin kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. O yüzden söz konusu bu projenin hazırlanmasında, kurgulanmasında ve bu işbirliğine rol ve yani yol gösterecek bu raporun hazırlanmasında emeği geçen bütün proje ekibine, Kurumsal Sosyal Sorumluluk Derneği'ne, e, derneğim adına da şahsım adına da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok kıymetli bir kazanım. Ve hepimiz diyoruz ya, değiştirmeliyiz, bulunduğumuz ortamdan çıkmamız gerekiyor, daha yaşanabilir, daha iyi, hepimizin kendi penceresinden, hangi pencereden bakıyorsak bir şey yapmamız gerekiyor. Daha iyi bir toplum için de yapmamız gereken şeyler var. Sizden bir şey rica etmek istiyorum. E, lütfen gözlerinizi kapatır mısınız? Biraz da hem öğleden sonra biraz da hareketlenelim diye, havamız değişsin diye. Lütfen gözünüzü kapatın ve kuzeyin ne tarafta olduğunu gösterir misiniz bana? Gözlerimiz kapalı kalsın, devam etsin. Eller havada. Kuzey sizin için ne tarafta? Sol el, sağ el fark etmez. Kaldırıp gösterebilir misiniz? Doğru ya da yanlış bir cevap yok. Sadece bir uygulama. Gözleri kapatıyoruz. <laughs> Lütfen eller, eller gözükecek şekilde.
Evet, açabilir misiniz? Eller havada ve gözlerinizi açabilir misiniz lütfen? Hepimizin, eee, kuzey çok bilinen, değişkenlik gösteren bir bilgi mi? Hayır. Herkesin kafasında kuzey kavramı farklı mı? Evet. Bu kadar evrensel bir değerde bile hepimizin algısı ve bakış açısı farklıysa eğer, daha yaşanabilir bir dünyanın hepimizin çözümü de hepimizin kafasında farklı. Peki bu yüzden zaten bizim için Birleşmiş Milletler'in on yedi hedefi, on yedi odağı bizim için bir yön birliği oluşturuyor. Ve bu yön birliği burada sadece, e, sivil toplum tarafında değil, sonuçta biz kendimize baktığımız zaman öncelikli olarak üyesi olduğum, yönetiminde olduğum derneklerime baktığım zaman şey yapabiliyorum. Biz şurada öncelikliyimiz birinci çemberde buraya, ikinci çemberde şunlara katkı sağlıyoruz diyebiliyoruz. Bu pencereden bakarken sadece sivil toplum değil, özel sektörün de bu pencereden bakması gerektiğini zaten sabahtan beri gelen oturumlarda da gördük. Avrupa Kalite Vakfı, e, iki bin üç yılında ilk defa tüm kuruluşlarda özel sektör, sivil toplum, kamu fark etmez bir yönetim modeli ortaya koydu. İ F K mükemmellik modeli diye. Bosch firmasının tüm fabrikalarında uygulaması zorunlu olan bir yönetim modeli ve iki bin yirmi yılında güncellendi. Ve yapılan güncellemede çok önemli bir iyileştirme yapılarak Birleşmiş Milletler'in kalkınma hedeflerinin firmanın faaliyet alanı ne olursa olsun bu hedefleri destekleyecek şekilde çalışmalarını yürütmesi gerektiği konusunda bir ödev verildi Avrupa Kalite Vakfı tarafından. Ve bu da aslında iş dünyasının burada tercihen, tercihin yanı sıra sürdürülebilirlik açısından, dünyanın sürdürülebilirliği açısından da görev alma zorunluluğunu biraz daha ortaya çıkardı. Ve bunun yanı sıra hani firmaların yönetsel anlamdaki, e, zorunluluğun yanı sıra bir diğer taraftan da firmalarımızda bulunan çalışanlarımız var. Çalışanlarımızın da sabah yataktan kalkmasını sağlayacak bir amaca ihtiyaçları var. Önce Yeşim Tekstil'den Dilek Hanım'ın sunumu için ben tekrar ve tekrar teşekkür ediyorum. Çünkü çok kıymetliydi. Her şeyin başı insan. İnsan isterse üretir, insan isterse yaratır, insan isterse durumu vazgeçilmez ya da çekilmez kılar. Yani aslında her şeyin başı insan. O yüzden de Uzak Doğu'nun Ikigai felsefesinde baktığımızda insanlar sevdiği şeyleri yapabilir, iyi yaptığı şeyler vardır, para kazanır ve dünyanın ihtiyacı olan şeyler vardır. Şunu söyleyeceğim. Eğer bir kişi sevdiği şeyi yapıyorsa ve iyi yapıyorsa bu işi tutkuyla yapar.
İyi yaptığı bir şeyden para kazanıyorsa uzmanlık alanı vardır. Para kazandırıyor ve dünyanın ihtiyacı olan şey varsa bu yeteneğini gösterir. Sevdiği şeyi dünyanın ihtiyacı olan şey için yapıyorsa bunu görev olarak alır. Ama şöyle bir şey var. Eğer siz sevdiğiniz işi, iyi yaptığınız bir şeyi ve dünyanın ihtiyacı olan şeyi yaptığınız zaman keyif ve tamamlanmış hissiniz olabiliyor. Ama yani sürdürülebilir olarak da para kazanamıyorsunuz. Çok özetle şunu söyleyeceğim. Ikigai der ki, bir insanın sevdiği, iyi yaptığı, para kazandığı ve dünyanın ihtiyacı olan şeyi yaptığında sürdürülebilir olarak sabah yataktan kalkma motivasyonu sağlar. Aslında herkesin bir ikigai'si var. Ve herkes bunun sorunun cevabını da kendisi buluyor. İşletmelerde de, şirketlerde de aynı şekilde firmaların yani kişilerin kurumda çalışırken de, e, uzmanlık alanı, iş dünyası çalışırken de dünyanın ihtiyacı olan, sivil toplumun ihtiyacı olan bir alanda bir görev tanımı, ona öyle bir fırsat alanı sunmak da aslında iş dünyasında çalışanlarının kuruma olan bağlılığını arttırmak için de çok kıymetli bir unsur. Bunu sizle paylaşmak istedim ki e, sabah yataktan keyifle kalkıp keyifle işine gelen kişiler olduğu müddetçe de iş dünyasının daha da güçlenmesi e, mümkün. Böyle bir girişten sonra e, biz sağlık alanında çalışan bir sağ, e, sivil toplum kuruluşuyuz. İzmir'de faaliyet gösteriyoruz. Doğum günümüz İzmir'le aynı. on beş yaşındayız. İzmir'in dağlarında açan bir çiçeğiz dokuz Eylül tarihinde iki bin beş yılında. Ve biz kurulduğumuz günden itibaren hep sağlıkta kalite normlarının iyileştirilmesi, özellikle kadına yönelik olan çalışmalarda öncelik verdik. Ve son dönemde hepimizin çok iyi bildiği gibi akciğer kanserinden sonra en fazla görülen kanser türü meme kanseri ve her yedi kadından biri meme kanserine yakalanıyor güncel durum ve bu gitgide de artacak. Yani diğer o nüfustaki artış gibi, e, buradaki görülme sıklığı da her geçen gün özellikle yaşam koşullarının zorluğu sebebiyle de artış gösteriyor ve çok daha ilginç olanı bu kadınlarda altmış yaşında, altmış beş yaşında değil. Kadının en üretken olduğu otuz bir ve kırk beş yaşlarında iş dünyasında, özel hayatında, ailesinde, sosyal hayatında en üretken olduğu dönemde karşılaştığı ve birden yalnızlaştığı, hiç kimseyle paylaşamadığı, çünkü herkesin deneyim ve tecrübesi farklı. Ee, dinlemenin bazen zarar verdiği, susmanın da zarar verdiği aslında bir süreç. Ee, ve tabii, e, Türk toplumunda kadınlarımızın da kendisini koyduğu yer itibariyle ailenin merkezi, her şeyi organize eden, düzenleyen tarafta olduğu için de buradaki bir kırılım aslında ailenin diğer fertlerine de yansıyan, yansıyan bir boyutu da yer almakta. Ee, kanser tedavisinde Kemoterapi alınıyor hastalar, hastalara ve de radyoterapi var. Özellikle eğer başındaysanız meme kanserinin tanısında otuz ya da kırk beş gün süreli her gün radyoterapi almanız gerekiyor. Eğer ben Turgutlu'da yaşayan bir kadınsam ve hizmeti hastaneye doktorum İzmir'deyse, örnek olarak dokuz Eylül'de ben, e, tedavi görüyorsam, otuz ya da kırk beş gün benim Turgutlu'dan İzmir'e gidip gelmem için benim ciddi bir ekonomik gücümün olması gerekiyor. Hayır yok, İzmir'de bir tanıdığım var, beni çok seven tanıdık bir akrabamın olması gerekiyor. Ya da İzmir'de param olacak ve otelde konaklayacağım. Aynı şehirde bile otuz ya da kırk gün aynı gün, e, sürekli hastaneye gidip gelmek bile ne kadar zor değil mi? Ve maalesef, e, bu sayı az değil, azımsanacak bir sayı değil. Bu kadınlarımızın çoğu kalacak yeri olmadığı için, hastane bahçesinde kalamadığı için bu tedavi reddetmek zorunda kalıyor ve kabul etmeyip kendi memleketine dönüp kendi kaderini yaşıyordu. iki bin on beş yılında biz bunu fark ettik. Özellikle biz meme kanseri konusunda çok ciddi farklılık çalışmaları yapıyorduk. Oradaki özellikle gelen geri bildirimlerdi. Ve hem kendilerinin hem refakatçilerinin konaklama ihtiyacı var. Bir diğer taraftan da dediğimiz gibi tedavi sürecinde yalnızlaştıkları için psikososyal destek, kimden doğru bilgi nasıl alacaklarını bilmemeleri gibi bir sorunla karşı karşıyaydık. Ve biz, e, kadında toplumun varlığını sürdürmesi, hayatta kaldığı yerden devam edebilmesi, ihtiyaç duydukları tedavi alabilmeleri için iki bin on altı yılında iki tane umut evi açtık. Balçova'da ve Kahramanlar'da. İlkini Kahramanlar'da açtık. Burada dönemin İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız, e, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı İl Müdürümüz, Balçova Belediye Başkanımız, Yönetim Kurulu Başkanımız ve derneğimizin gönüllüleri. Önce Kahramanlar'da açtık. Onun arkasından altı ay sonra Kahramanlar'da kendi koşullarımıza, kendi imkanlarımızla açtık. altı ay sonra İzmir Büyükşehir Belediyesi'yle protokol imzalayarak Balçova Belediyesi'ni açtık. Çok daha büyük bir, e, tesisti o bizim için. Ve, e, İzmir Büyükşehir Belediyesi ile yaptığımız protokolle Balçova Belediyesi sınırı içerisindeki bir, e, alan bize verildi. Ve bunu yaparken biz tek başımıza yapmadık. Bizim bu ihtiyacımıza inanan firmaların desteğiyle beraber yaptık. Bir Avrupa Birliği projesi değildi bu. Sadece ortaya bir sorun koyduk ve buna inanan, belki de biraz tersine sivil toplumun ihtiyacına yönelik özel sektörün konumlandığı bir çalışma olarak değerlendirebiliriz. Ve İzmir'in yerelde Eldor ve Çimentaş firması da bizim bu hayalimizi gerçekleştirmek için bizle beraber oldular. Ve daha da önemlisi, e, özel sektörün yanı sıra sivil toplum kuruluşundan, e, yerel yönetim desteği vardı zaten, bireysel bağış ve sponsorlarımıza çok ciddi desteği oldu. Ve buradaki destek sadece, e, aynı, e, nakdi değildi. E, E, aynı destek boyutu da bizim için çok yüksekti. Çünkü bir, bir Umut Evi'nin, şöyle bir fotoğraf da size göstereyim. E, Umut Evi'nin bir e, işletilmesinde soğutma sistemi, yatakların belirlenmesi, altyapı imkanlarının sunulması gibi farklı farklı ihtiyaçlarımız vardı ve tamamen e, bu imece usulüyle beraber gerçekleşti ama özel sektörün burada üstlendiği sorumluluk çok daha fazlaydı. E, bizim Umut Evlerimizde e, her kadın için bir oda, bir televizyon, bir lavabo, sosyalleşmeleri için ortak alanlar, özel ihtiyaçlarını ortak alanlarda görüyorlar ve e, etkinlikleri düzenlediğimiz atölyelerimiz, atölyeler dediğimiz kadınların farkındalığını, bireysel farkındalığını arttırdıklarımızda etkinlik düzenlediğimiz salonlarımız vardı. Ve biz üç yıl içerisinde dokuz bin dört yüz doksan sekiz gece konaklama imkanı sunduk yüz otuz yedi kadınımıza. Ve hala tam kapasite çalışmaya devam ediyoruz. İzmir dışında ve periferik ilçelerde ikamet eden, maddi durumu yeterli olmayan, hastanelerde radyoterapi tedavisi alan, on beş yaş üzerinde olan, fiziksel ihtiyaçlarını kendisi karşılayan ve doktorun referansıyla yönlendirilen kadınlar bizim faydalanıcılarımız. Bunu neden bu kadar detay veriyorum? Çünkü hepimizin hayatında, e, dezavantajlı kişiler olabilir. Bunu lütfen haberdar ederseniz biz de onlara yardımcı olabiliriz. O anlamda bizimle irtibata direkt geçebilirler. Ve bu sadece otuz kırk beş gün değil, o kadının tedavisi bir yılda sürse biz onu bir yıl ağırlıyoruz. Ve o kadının sadece çantasıyla bize gelmesi yeterli. Başka hiçbir şey yok ve biz bunu tamamen karşılıksız olarak hiçbir bedel almadan gerçekleştiriyoruz. Ee, bu projemizi yürütürken de tabii ki meme kanseri farkındalığı, erken tanı konusunda birçok seminerlerimiz oldu. Ee, ve şöyle de bir şey vardır. Ee, meme kanserinde koltuk altı lenfleriniz alındığı zaman e, bu kolunuzdan, eğer örnek olarak gösteriyorum, buradan, bu kolunuzdan tansiyon ölçülemez, kan alınamaz. Yani bunun, e, siz doktora gittiğiniz zaman falan lütfen buradan değil buradan ölçün, lütfen buradan değil buradan alın demeniz gerekir. Ve bizim yaptığımız seminerlerde bir kadın kalktı dedi ki, katılımcımız, ben bayılınca ne olacak dedi. Ben kendimdeyken bunu söylerim. Ben bayılınca kim beni hastanede anlatacak acil servise deyince hayat kurtaran bileklikler çalışması Umut Evi projesi kapsamında çıktı. Ve biz bu bileklikleri yaptırıp, e, meme kanseri tanısı almış ve lenfler alınmış kadınlara ulaştırdık. E, birçoğunu da yaparken yine özel sektöründe katkısıyla beraber de hastanelere ücretsiz olarak dağıtılması, ücretsiz farklı seminer ve eğitimlerin vermesi de bu projenin ikinci bir uzayan, e, tarafıydı ve halihazırda hala devam ediyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından her gün telefon geliyor ve biz onları dolaştırmaya devam ediyoruz. Bunlar da proje kapsamında yardım toplama kampanyasıyla beraber mevcut olan yapıyı sürdürülebilir kılmak noktasında S M S kampanyası ve yürüttüğümüz kampanyalar, sosyal ve kültürel etkinlikler ve faaliyetler.
Evet. Ve Özge Kanbay, Manisa'da iki bin on sekiz Şubat ayında vefat eden bir kadın hakem. Genç bir kardeşimiz rahim kanserinden vefat etti ve onun duyarlı arkadaşları bu yılki turnuvada, hakemlerin, futbol hakemleri turnuvasında Özge Kanbay adına bir yardım toplama kampanyası yaptılar. Bunda da Sakal ve Beşer Balata desteğiyle beraber biz de hem o takımı destekledik hem konu hakkında farkındalığı arttırdık ve, e, aslında düşünsenize erkek egemen bir alan futbolda, bu alanda bir duyarlılığa da aslında örnek olan bir uygulama oldu. Yani şöyle söyleyeyim, çok uzakta değil. Yani bu bizim kardeşimiz, kuzenimiz, herkes olabilir ve bu kadar yaşı da düştüğü bir, e, noktadayız. Bunlarla ilgili yapılan çalışmaların basından yansımaların çok küçük, çok kısa, e, boyutları. Biz iki bin on altıdan iki bin on dokuza geldik. Ben derneğin geçmiş dönem yönetim kurulu üyesiyim. Geldik. Eskişehir'den, farklı illerden bize talep ediliyor. Diyorlar ki burada da Umut Evi açalım. Burada da ihtiyaç var. Biz iki tane açtık. Üç yılda ku-, iyi yaptığımız şeyler var, iyileştirme açık alanlarımız var. Her işletmede olduğu gibi. E, üçüncüyü açamayız. Neden açamayız biliyor musun? Çünkü bizim orada bir kurumsallaşma modelimiz yoktu. Biz açtık, bütün enerjimizi altyapıyı kurmakla yaptık. Ama görev tanımları, sorumlulukları, ortak alan kullanımları bunlar hepsi burada. Kurumsal bir entegrasyon, kurumsal bir altyapı, bu hani, e, franchising dedikleri yapıya daha hazır değildik. Ama ihtiyaç var. Ama Umut Evlerimiz yetmiyor. Yani yatak kapasitemiz dolu olarak çalışıyoruz. E, ben bir taraftan da Türkiye Kalite Derneği'nde de kurumsallaşma çalıştığım için dedim ki o zaman bizim iki bin on, e, bizim bir an evvel kendi sağ kurumsallaşmamızı tamamlamamız ve Umut Evlerine bir model oluşturmamız gerekiyor dedik. Ve sabah yerel S T K hibe programı kapsamında iki bin on dokuz yılında, e, Güçlü, e, S T K Sağ ile Sağlıkta Kaliteli İletişim isimli bir proje hazırladık. Ve bu projede biz kamu yaratma gücü yüksek bir S T K olmayı, idari savunuculuk iletişim becerileri geliştirmeyi amaçladık. Bu projemizin içerisinde, e, Türkiye'de otuz sekiz projeden bir tanesiydik ve işin, e, bu takımımızın core ekibi Emine Hanım Umut Evlerimizin annesi. E, Yönetim Kurulu Başkanımız, Başkan Yardımcımız ve proje uzmanımız. E, biz, e, sivil toplumda sürdürülebilirliği konuşurken de hep kişilerde olan bilgilerin taşınması diyoruz ya. E, bizim için iki bin dokuz çok önemliydi. Çünkü bizim, e, derneğimizin bel kemiği, her şeyi, Umut Evlerimizin annesi Emine Hanım'da biz Emine Hanım'ı iki bin on dokuz Ağustos ayında maalesef kaybettik. Ve bu proje sayesinde biz Umut Evlerinin ruhunu, yapılanları, bütün dokümantasyon çalışmaları kurumsal hafızaya onunla beraber aldık. iki bin on sekizin ortasında başlamıştık çünkü bu çalışmaya. Ben kendine şimdi mekan cennet olsun, çok sevdiğimiz enerjisi her zaman bize destek olan biriydi. Ve biz ondan gelen mirası taşımak için de Umut Evleri'nin kurumsallaşma modeli çalışmasını yaptık. İzmir Büyükşehir Belediyesi, Umut Evi çalışanlarımız ve dernek gönüllülerimizle beraber bir tam günlük çalışma yaptık ve biz şu an Umut Evleri'nin kurumsallaşma modelini tamamladık. iki bin on dokuz yılında Tülay Aktaş Güç Birliği platformunda da jüri özel ödülünü almaya hak kazandık söz konusu projemizle birlikte. Bunlar da diğer belediye, mevcut İzmir Büyükşehir Belediye'miz ve diğer belediyelerle beraber ilerleyen süreçteki Umut Evlerimizin açılmasına dönük olarak yaptığımız ön görüşmeler. iki bin on dokuzda, e, derneğimizin yeni stratejik planını hazırladık. E, iletişim çalışmalarına öncelik verdik. O detaya girmiyorum, projenin detayına. İki tane de, e, Avrupa Birliği projesi hazırladık. Şu an C S S P üç beklediğimiz bir hibe destek programı. E, kanserli umudu ve sevgiyi paylaşmak, yalnız değilsiniz diye hazırladık bu projemizi. Bunda da Umut Evlerimizde sunduğumuz psikososyal desteğin daha yapısal, daha gönüllü oryantasyon programını içerisinde barındıran, e, bir yapıydı. İzmir Hasta Çocuk Evleri kanserli çocuk hastalarına imkan, ev imkanı sunan, ailesine ev imkanı sunan bir dernek. Biz kadın üzerine çalışıyorduk. İkimizin de derdi aynıydı. İkimiz de ortak, o derdimize ortak bir çözüm bulmak için bu hazırlığı yaptık. Bir de, e, biz hep sa-, raha-, rahatsızlandıktan sonra, e, müdahale eden bir dernek değil, aslında bir proaktif tarafta da, önleyici tıp tarafında da olmak istediğimiz için de, e, bireylerin sağlıklı yaşamalarına katkı sağlayarak toplum sağlığını korumayı kurum amacımız olarak belirlemiştik. Orada da yaş almak güzeldir, altın yaşlar diyerek toplumun sağlıklı yaş alma algısını tekrar değerlendirmek, bunun için neler yapılması gerektiği ve doğru bilginin arttırılması yönelik olarak çalışmalarımızı Ege Geriatri Derneği ile beraber kurgulamak için böyle bir başvuruyu gerçekleştirdik. Benden önceki sunumlarda, e, Berat Bey'in özellikle bu kurumsal sosyal sorumluluk raporunda, e, belirttiği bir şey vardı. Özel sektör ve sivil toplum arasında güven inşası çok kıymetli. E, ben hani taraflardan, özel sektör tarafından, e, sivil topluma bakabiliyorum çünkü on yılda bir Ege Bölge Sanayi Odası'nda görev yaptım. Yani iş dünyasında da görev aldım. Sivil toplum penceresine de bakıyorum. Nasıl biz kamu S T K işbirliğinde güven inşa etmek için kamu dışarıya baktığı zaman doğru S T K işbirliğini kurguluyorsa ve seçici oluyorsa, özel sektörün de seçici olması kadar doğal bir şey olamaz. Hem kaynak hem de itibar yönetimi açısından. O yüzden ben, e, sivil toplumun da kendini doğru ifade edebildiği müddetçe özel sektör buluşmalarında çok daha güçlü olabildiğine inanıyorum. Ve sağ kol olarak bizim en kıymetli değerimiz ne, e, finansal gücümüz, Ee, yani tek, tek temel değerimiz bizim güven. Biz de güven inşayı on beş yılda gerçekleştirdik. Burada yaparken de doğru özel sektör partnerlerini bulmak noktasında biz de seçici olmaya başlıyoruz. Çünkü bu bir, e, kimseyi ikna etmiyorsunuz. Ortak inancı paylaşıyorsunuz. Yani kimsenin kimseyi ikna etmek gibi bir derdi yok. Çünkü o ilişkiler çok uzun sürmüyor. Ortak inancı paylaşabilmek bence işbirliğinde temel çıkış e, noktası diye düşünüyorum ve iletişim etkin olduğu müddetçe ve güler yüz olduğu müddetçe, olumlu düşünme olduğu müddetçe de e, sivil toplumla özel sektör arasındaki iletişimin güçleneceğini düşünüyorum. Ulusal Göner-, Gö-, Gö-, Gönüllülük Komitesi'nin yaptığı sunum için de ben e, çok teşekkür ederim. E, bizim sivil toplum tarafında şu an kendi kurumsallaşma yolculuğumuzda da en önemli şu an cevap aradığımız sorun gönüllülük kültürümüz. Çünkü bizim daha çok paraya, daha çok kaynağa ihtiyacımız yok. Bize gerçekten inanan gönüllülere ihtiyacımız var. Buradaki yöntem ve yaklaşımlarımız konusunda da yapılacak olan çalışmaları da merakla bekliyoruz. Biz e, koşul, yani üye olabiliyor muyuz, olmuyor muyuz bilmiyorum. Hani sunumunuza sormak istemiyorum ama eğer öyle bir şey varsa biz de bu alanda çalışan ve e, burada e, profesyonelleşen bir dernek olarak da çalışmalara katkı koymaktan memnuniyet duyarız. Çok kısa e, İzmir'den bir kısa videomuz var, onu paylaşmak istiyorum.
Sağkal'ın yaptığı çalışmalar çok güzel. Ee, iki tane umut evi ve bu umut evinde kalan hastaların tamamen ücretsiz olarak barınmaları, e, tedavileri sürecinde yapılan psikososyal destek de dahil her türlü ihtiyaçlarının giderildiği bir S T K'ydı Sağkal. Ve ben dedim buranın, bu çatının altında olmam gerekiyor. Bu çatının altında ne yapabilirim, en iyi şekilde ne yapabilirim dedim. Çünkü biz hastane bahçelerinde yatan hastaların artık hastane bahçelerinden çıkıp bizim umut evlerimizde kalmalarını, daha sağlıklı kemoterapi süreçlerini atlatmalarını istiyoruz. Bunun için de bizim oldukça fazla gönüllüye ihtiyacımız var. Çünkü gönüllüler bizi her yerde, her noktada duyuracak ve tanıtacaklar.
Derneğimizin gönüllüleri çok güzel. Biz de o gönüllülerimizi bugün bir araya getirip hep birlikte Sağkal için e, neler yapabiliriz'i de konuşacağız aslında. E, biliyorsunuz bizim çok güzel bir Avrupa Birliği projemiz de var. Onunla çalışan çok değerli arkadaşlarımız var. E, Umut evlerimiz var. Ödüller de alıyoruz. Tülay Aktaş Güç Birliği'nde de çok güzel bir ödül aldık. Bu bize gurur veriyor.
Gönüllülerimizle birlikte yeni bir şeyler başarmak ve Türkiye'de Öncelikle İzmir'de sağlıklı yaşamın aslında yalnızca yaş aldıktan sonra değil, başlangıçtan sona kadar insan ömrünün her aşamasında olması gerektiği mesajını veren çalışmalara doğru şu anda yeni misyon ve vizyonumuzla yola çıktık. Bu yoldaki yolculuğumuzda da bugün burada gönüllülerimizle birlikte hem onlara yeni e, bakış açımızı sunmak hem de onların bakış açılarını paylaşmak üzere bir aradayız. Onların enerjisini bizlerin enerjisiyle birleştirip yeni bir sinerjiyle ve yeni kurumsal yapısıyla Sağkal'ı geleceğe, sağlıklı günlere taşımak istiyoruz.
E, bu derneğin e, yaptığı projelerde en çok etkileyen Umut Evleri Atölyesi kısmıydı. E, bizim bağışçılardan daha çok gönüllülere ihtiyacımız var. E, kendimin kazandığı maneviyat beni çok mutlu ediyor. Mutlu olmak isteyen diğer e, hanımlara, insanlara böyle etkinliklerde e, olmalarını tavsiye ediyorum.
Sağlıklı Kalite Derneği Sağkal on beş yıldır İzmir.
Kesebiliriz. Eğer özel sektör olmasaydı biz bu hayalimizi gerçekleştirip bugüne kadar gelemezdik. Sivil toplum için fonlardan, ulaşılabilir fonlardan çok kıymetli olan özel sektörle kurulu olan bağlar ve iletişim. Ben çok teşekkür etmek istiyorum sunumunuzu dinlediğiniz için. E, sivil toplumun değişim yolculuğunda özel sektörün çok büyük bir ilham kaynağı olduğunu düşünüyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.